Esselamu Aleyküm. Manevi yolculuğumuz seyr-i sülük ve çile meselesinde evet dördüncü videomuzla inşallah devam etmeye çalışıyoruz. Geçmişten günümüze baktığımız zaman ister peygamberler ister evliyalar, büyük zatlar hep belli bir süre içerisinde manevi sülüklerini dağlarda, mağaralarda, inzivalarda, münzevi olan, mücerret olan bir hayat içerisinde yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Allah'a yaklaşmak, ibadet içerisinde kullukta bulunmak amacıyla böyle, böyle bir inziva süresini elbette sürdürmüş olmaktadırlar. Tabii ki belki bulunduğumuz o rahat ortam içerisinde böyle bir şeyi kavramak elbette kolay değildir. Yani ki önceki videolarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hira mağarasındaki durumunu anlatmıştık. Orada inzivaya çekilişini. O kendisine ne yaptı? Peygamberliğin kapısını açtı. Vahyin kapısını bir derece açmış oldu. Onun için dünyevi arzulardan bu manada soyutlanırken, nefsi terbiye edilirken manevi bir yükseliş içerisine giriyor. Ta böylece o ulvi makamdan vahiy, Rabbisiyle iletişim kurma durumunu böylece temin etmiş oluyor. Yani biraz bu zamandaki insanlara, öğrencilerimize de diyebiliriz, herkese biraz rahatlıktan fedakarlık yapmak lazım. Feragat etmek lazım. İşte örneklerini Mevlana, Yunus Emre, İbn Arabi gibi örnekleriyle verdik. Onun için bu zamanda özellikle zihinsel ve ruhsal bu manada arınmanın gerçekleştirmesi lazım. Dünyevi meseleler içerisinde boğulmamak lazım. Hazreti Musa'nın tıpkı Sina Dağı'nda geçirmiş olduğu o kırk gün gibi. O da bir çileydi. kırk gün orada bir çile çekti. Kolay değildi Hazreti Musa. Tur Sina'da baş, çile zaten öncekilerde söylediğim gibi kırk gün manasına geliyor. Demek ki Tur Sina'da o kırk gün çileyi çekecek. Yani o peygamberlik makamını elde, elde edebilmesi için, o manevi olgunluğu elde edebilmesi için elbette ki o dünyevi kaygılardan, meraktan, çoluk çocuk dertlerinden, geçim derdinden bundan arınaraktan ruhunu bir derece teslim, te, temizlemiş, arındırmış olacak. Çünkü her insanda bir potansiyel var. Öyle farklı bir özellik kazanma durumu var. İşte o inziva durumu, İnziva durumu bu manada yeri geldikçe de ifade ederiz. Ramazan'ın son on gününde Efendimizin yaptığı gibi. Yani bir derece hem o Kadir gecesini yakalayabilmek, Kadir'in kadir ve kıymetini bin aydan seksen üç yılı o on gün içerisinde te, özellikle tek günlerinde elde edebilmek için o sürecin içerisine elbette ki tabi olmak lazım. Hazreti İsa'nın hayatında da bunu görüyoruz. Hazreti dediğim gibi Hazreti Musa'nın hayatında da bunu görüyoruz. Bunlar hep manileri def ederekten direktmen Cenab-ı Hak ile o iletişimi kurmak içindir. Bu peygamber yönüyle vahiy olsun, bizler yönüyle ilham olsun.
Yani bu noktada o vahiy ve ilhamın olabilmesi için o seyr-i sülûkün, manevi yolculuğun yoluna, yoluna ve yolculuğuna elbette devam etmek lazım. Onun kolay olmadığını işte eski zamanda mağaralara ve dağlara çıkaraktan olmuş olduğunu görüyoruz. Bu zamanda belki elbette bu kolay değil. Ama insanın en azından bulunduğu ortam içerisinde kendisine uygun bir mekan hazırlamış olması, adeta bazen gerekirse zihinsel ve ruh yönüyle bir yalnızlığı yaşaması lazım. Bu nedir biliyor musun? Afaktan çıkıp enfüse, dış alemden çıkıp iç aleme, derunlarına, işte ledünni ilimin anahtarı da buradır. Makro alemden çıkıp mikro aleme yönelmesi lazım. Bu da yine Efendimizin buyurduğu gibi men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Nefsini bilen Rabbisini bilir ifadesinde bulunduğu gibi. Yani demek ki Rabbi bilebilmek için dıştaki dağınıklıktan kurtularaktan içte bir toparlanma içerisine insanı girmesi lazım. Bu asrın insanı dağınık bir insan. Kendisini çok dağıtmakta olan bir insan. Dağıttığı içindir ki toparlaması da zor olmuş oluyor. Onun için büyük zatlar hep kendisini dağılmaktan kurtararaktan toparlamak amacıyla böyle bir durum içerisine girmiş olmaktadırlar. Bu manada neden bu seyri sülük ve çile gerekiyor meselesini ele alırken Allah kendisine rahmet etsin. Medine'de uzun süre kalmış olan merhum Ali Ulvi Kurucu. Bediüzzaman'ın Tarihçe Hayat adlı eserin, eserinde bu meseleyi anlatırken hakikaten hülasalandırıyor, özetlemiş oluyor. Gelin onun özetini onun kendi kaleminden dinleyelim. Diyor ki, karanlık gece dalgalarını andıran korkunç küfür ve ilhat, yani inkar, kabusunun Müslüman dünyasını ve dolayısıyla memleketimizi kaplamak üzere olduğu o tehlikeli günlerde yatağından fırlayan bir arslan gibi yanardağları andıran bir kükreyişle cihat meydanına atıldı. Bütün rahat ve huzurunu bu mukaddes davaya feda etti. Ve işte bu hikmete mebnidir ki o günden beri her sözü, Bediüzzaman'ın her sözü bir dilim lav, her fikri bir ateş parçası olmuş. Düştüğü gönülleri yakıyor, hisleri, fikirleri alevlendiriyor. Büyük üstadın tam bir uzlet ve inzivadan sonra tekrar irşat ve cemiyet hayatına atılması, aynen İmam-ı Gazali'nin hayatında geçirmiş olduğu o mühim ve tarihi merhaleye benzemektedir. Çünkü İmam, her büyük zatların hayatlarında hep iki devre vardır. O mesela felsefeyle çok uğraşmış İmam-ı Gazali. Çok uğraşmış. Ama daha sonra hakikata, felsefeden hakikata yönelince Tuhfetül Felasife yazmış. Felsefenin tutarsızlıkları. Tabii kendisinin o şeyine karşı da Tuhfetü Tuhfetü Felasife diye yazılmış, o ayrı mesele. Ama felsefenin tutarsızlığını bırakıp da manevi bir seyr-i sülûk kelam ilmine girmiş olmasından dolayı sadece İslam dünyasında değil, insanlık dünyasında da Hüccetül İslam olmuş. İslam'ın delili olmuş. İslam'ı görmek mi, bilmek mi istiyorsun? İşte İmam-ı Gazali'ye bak denilmiş. İşte Ali Ulvi Kurucu devam ediyor ve özetle o seyr-i sülûkü inzivaya çekilmeyi bir cümleyle ifade ediyor. Demek ki Cenab-ı Hak büyük mürşitleri, Böyle bir müddet inzivada terbiye, terbiye, tasfiye, arındırma ve tezkiye, günahlardan uzaklaşma yaptıktan sonra tenvir ve irşat vazifesiyle mükellef kılıyor. Ve bu sebepledir ki bir mai mukattardan damlayan bir sudan daha temiz ve berrak olan yüreklerinden kopup gelen nefesler kalplere akseder etmez, bambaşka tesirler icra ediyor. Arz ettiğim gibi İmam-ı Gazali'nin bundan dokuz yüz sene evvel ahlak ve fazilet sahasında yapmış olduğu fütuhatı bu asırda Bediüzzaman iman ve ihlas vadisinde başarmıştır. Evet, Hazreti Üstad'ı bu müthiş cihat meydanlarına sevk eden hep bu eşsiz şefkat ve merhameti olmuştur. Ve bunu bizzat kendisinden dinleyelim. Bana, sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağımı ona çarpmış, ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Yine bu manayı, seyr-i sülûkü ve inziva meselesini gelin bir de Bediüzzaman'ın talebelerinden merhum Ahmet Hüsrev Bey'den dinleyelim bakınız. O bu haleti şöyle tasvir ediyor. Diyor ki, evet aziz üstadım, ekser zamanlar ins ve cin şeytanlarının hücumlarından ve terbiye edemediğim asi nefsimden gelen bir takım havatır-ı şeytaniyeden, şeytanın kalbe ilka ettiği, atmış olduğu kötü hatıralardan kurtulmak için pek çok çabaladığım zamanlarım oluyordu. Kalp bu gibi haletten kurtulmak için inziva ararken, Nakşi kahramanlarının terki ukba, terki ukba, terki hesti, terki hestiye olan esasatı dimağıma ilişiyordu. Fakat bu söze cevap veren aziz üstadımın beyanı arasında insan bir kalpten ibaret olsaydı bu söz doğru olabilirdi. Halbuki insanda kalpten başka akıl, ruh, sır, nefis gibi mevcut olan letaif, latifeler ve hasseleri, duyguları kendilerine mahsus vezaife, vazifelere sevk ederek zengin bir dairede kalbin kumandası altında ifay ubudiyeti, ibadeti kulluğu yerine getirmeyi tavsiye buyuruluyor. Güneş gibi böyle hakikatları izhar eden böyle nurlu düsturlar talebelerinde esas olduğu için saliful arz havatıra çare arıyordum diyor. Bir de Bediüzzaman kendisine yapılan bir sualde deniliyor ki, İkinci sual, sen eskide şarktaki bedevi aşairde, aşiretlerde seyahat ettiğin vakit onları medeniyet ve terakkiyata çok teşvik ediyordun. Neden kırk seneye yakındır medeniyet hazıradan, şimdiki bu sefih medeniyetten, mimsiz medeniyet, yani medeniyetin m'sini çıkarttınız mı deniyet kalır, alçaklık, aşağılık, düşüklük.
Mimsiz diyerek hayat içtimaiyeden, toplum hayatından çekildin, inzivaya sokuldun. Böyle bir soruya şöyle bir cevap veriyor el cevap. Medeniyet hazıra, şimdiki medeniyet, o da garbi, medeniyeti hazırayı garbiye, batıdan alınan medeniyet. Semavi kanun esasilere muhalif olarak hareket ettiği için, yani dinin emirlerine uygun hareket etmediği için, sefaatle karışık. Seyyiatı, onun günahları hasenatına, iyiliklerine, hataları, zararları faydelerine racih geldi, üstün geldi. Medeniyetteki maksudu hakiki olan istirahat-ı umumiye. Yani medeniyet niye var? İnsanların istirahatını, rahatını sağlamak. Ve saadet-i hayatı dünyeviye, dünya hayatının saadetini sağlamak. Bu ne oldu? Bozuldu. Ne ile? İktisat. Kanaat yerine israf ve sefahat, aşırı harcama. Ve sahi ve hizmet yerine, koşturma ve çabalama, çalışma yerine tembellik, oturduğu yerde, faiz gibi. Ve istirahat meyli galebe çaldığından bir çare beşeri hem gayet fakir hem gayet tembel eyledi. Semavi Kur'an'ın kanun esasisi kulu veşrebu ve la tusrifu, yani yiyiniz içiniz, israf etmeyiniz. Şimdi maalesef bir kanaldan geliyor, on kanaldan gidiyor. Yani gelen gidene kafi gelmiyor. Evvelden dört beş şey fatura ödeniyordu. Şimdi dört yüz, dört yüze kadar çıkmış ödemelerimiz var. kırk yerden dört yüz yerde, yere kadar ödemelerimiz var. Ve yine leyselil insan illa masa, insanın çalışmasından başka bir şey yoktur. Ferman-ı esasisi ile, ayetin bu hükmü ile beşerin saadet-i hayatiyesi iktisat ve sahaya gayretli olduğunu ve onunla beşerin havas, avam tabakası birbirleriyle barışabilir. Alt ve üst tabaka ancak Kur'an'ın o emirleriyle barışabilir. Yine bu inziva meselesini izah sadedinde Bediüzzaman Hazretleri ne ikinci sualiniz olarak şöyle deniliyor. Neden vesika almak için müracaat etmiyorsun? El cevap. Şu meselede ben kaderin mahkumuyum. Bazen onu ifade ediyorum. En şerefli mahkumiyet kaderin mahkumiyetidir. Yani kaderin sevkidir. Acizane ben bunu birkaç şekilde kendimde gördüm. Kendi irademle istediğim şey olmadı. Kaderin takdiriyle oldu. Baktım o bulamayacağım bir netice ve sonuç elde ettim. El cevap. Şu meselede ben kaderin mahkumuyum. Ehli dünyanın mahkumu değilim. Kadere müracaat ediyorum. Ne vakit izin verirse rızkımı buradan, ne vakit keserse o vakit giderim. Şu mananın hakikati şudur ki, başa gelen her işte, kendimiz için bunu uyarlayalım. Başa gelen her işte iki sebep var. Biri zahiri, diğeri hakiki. Ehli dünya zahiri bir sebep oldu. Beni buraya getirdi. Kaderi ilahi ise sebebi hakikidir. Gerçek külli irade Cenab-ı Hakk'ın takdiriyledir. Beni bu inzivaya mahkum etti, tek başıma kalmaya. Özellikle baktığınız zaman mesela Bediüzzaman'ın Van'da, mağarada.
Ama nasıl feryat ediyor? O Gladstone dediğimiz İngiliz müstemlekat kölelik bakanı eline Kur'an alıyor. Bu Kur'an diyor Müslümanların elinde oldukça biz onlara hakiki hakim olamayız. Ya Kur'an'ı ortadan kaldırmalıyız ya Müslümanları Kur'an'dan soğutmalıyız. Bu haberi duyan Bediüzzaman beyninde şimşek çakmışçasına işte o zaman feryat ediyor. Ali Ulvi Kurucu'nun dediği gibi ondan sonra artık inziva dönemini tamamlıyor, hizmet dönemine atılmış oluyor. Sebebi zahiri, yani böylece insanlar geldi onu oradan çıkarttı. Ne yaptı? Zulmetti. Sebebi hakiki ise ki o da kaderdir. O da adalet etti. Zahirisi şöyle düşündü. Şu adam ziyadesiyle ilme ve dine hizmet eder. Belki dünyamıza karışır ihtimaliyle beni nefyedip üç cihetle katmerli bir zulüm etti. Kaderi ilahi ise benim için gördü ki hakkıyla ve ihlasla ilme ve dine hizmet edemiyorum. Beni bu nefye mahkum etti. Onların bu katmerli zulmünü muzaaf bir rahmete çevirdi. Madem ki nefyimde kader hakimdir ve o kader adildir, ona müracaat ederim. Zahiri sebep ise zaten bahane nev'inden bir şeyleri var. Demek onlara müracaat manasızdır. Eğer onların elinde bir hak veya kuvvetli bir esbab bulunsaydı o vakit onlara karşı da müracaat olur, olunurdu. Onun için böylece nefsin terbiyesi, manevi seyir, seyri sülûkü, manevi yolculuğu insanın ayak bağlarını ortadan prangaları kaldıraraktan böylece insan hani derler ya, insan nerede çok kalacaksa yatırımını oraya yapması lazım. Aslında bu manevi yolculuk insanın sonsuz kalacağı alem için yapmış olduğu yatırımların bir derece altyapısıdır. Ve son söz. Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme. Saygı ve sevgilerimle.